Herkese merhaba sevgili dostlarım. 14 Aralık İstanbul Veliefendi Hipodromu'ndan 8 koşulu zevkli bir program var. Dolayısıyla gündüz yarışlarında tek altılı ganyan mevcut ve bizler saatler 15.30'da başlayacak olan altılı ganyanda 2 banko önereceğiz sevgili dostlarımız ve 62 safkanın mücadele vereceği bugünkü programda ilk olarak altılı ganyan handikap 16 mücadele ile 2000 metre kum pistte sentetik mücadelede Arap safkanları birincilik mücadelesi verecek değerli izleyenler. Bizler ilk olarak burada sürpriz şansında son yarışlarına aldırış etmediğimiz tecrübeli Doru Erkek 6 numaralı Eser Alp favorimizdir. Rakip hanesinde ise 5 numaralı Bay Patron Halis Karataş'la ihmal edilmemeli. Daha sonrasında ise 3 numaralı Kurt Engin yine son yarışını beğendiğim bu safkan yine Vedat Abiş'le ihmal edilmemeli ve daha sonrasında 10 numaralı Halay ve 9 numaralı Koşan Aslan yine sürpriz şansında mutlaka değerlendirilmeli sevgili dostlarımız. Özellikle 9 numaralı Koşan Aslan beyaz bayrak aynı yarışı yapabilir değerli izleyenler. 6, 5, 3, 10, 9 sıralamasını bu koşu için yeterli gördük ve geçiyoruz günün 4. koşusu maiden mücadele 3 yaşlı Arapların 1400 metre kum sentetik mücadelesinde günün 1. bankosu 3 numaralı Dal Pınar oldu. Son yarışındaki ikinciliğini çok beğendiğimiz Aldeşi bugün için Kurtel orijini olan bu safkan maiden'dan çıkmaya yakın ve ilk bankomuzdur. 3 numaralı Dal Pınar. Daha sonrasında günün 5. koşusuna baktığımızda ise 4 tane safkan ön plana çıkardık. Bunlardan ilk olarak 2 numaralı Flandos tecrübeli doğru erkek kilosuna rağmen istikrarlı yarışlarıyla kazanmaya çok yakın. Rakiphanesinde ise 4 numaralı Şiveps oldu. Yine ağır kilosuna rağmen Işman Çizik'le bugün ihmal edilmemeli. Daha sonrasında ise 7 numaralı Silitre ve 6 numaralı Merdokan starta çok kalmaz ise tecrübeli doğru erkek koşuyu kazanabilir. 2, 4, 7, 6 sıralamasını bu koşu için yeterli gördük sevgili dostlarımıza. Geçiyoruz günün 6. koşusu 4 yukarı Arapların 1300 metre kum sentetik mücadelesinde alternatif bankomuz önde tempo yapacağı yarışta beyaz bayrak aynı yarışı yapmasını beklediğimiz 4 numaralı Ulu Batur alternatif bankomuzdur. Rakip hanesinde ise 1 numaralı Duman ve 6 numaralı Black Grab hata yapmaları durumunda devreye girecek olan 3. şansı safkan. 4 arkası çizgi 1-6 sıralamasını verdikten sonra geçiyoruz. Günün 7. koşusu handikap 16. 3 yaşlı İngilizlerin 1300 metre kum sentetik mücadelesinde ise günün ikinci bankosu seriye devam etmesini beklediğimiz uyumlu jokey ile start alacak Doru Dişi 2 numaralı Anabel. Günün ikinci bankosudur sevgili dostlarımız 2 numaralı Anabel. Günün son koşusu maiden mücadeleyi oluşturmakta ve dişlere mahsus 3 yaşlı Arapların mücadelesinde ise kalabalık tuttuğumuz ve geniş kuponlarda 12 numaralı Selina favorimizdir. Rakiphanesinde ise 3 numaralı Bozkır Kartalı oldu. Bu ikilinin dışına ise 2 numaralı Baba yani yine sürpriz şansında değerlendireceğim safkan konumunda. Daha sonrasında 11 numaralı Pamucak, 8 numaralı İlk Ateş, 1 numaralı Alevin Rengi, 13 numaralı Smell Girl ve 7 numaralı Eylem Hanım mutlaka değerlendirmeli sevgili dostlarımız. Sürpriz beklentisinde geniş kuponlarda sıralamamızı sayacak olursak 12, 3, 2, 11, 8, 1, 13 ve 7 sıralamasını bu koşu için yeterli gördük ve bugün için İstanbul altılı ganyan değerlendirmelerimiz 2 banko ile bu kadardır. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Bol şans.